Buyurun bir de sizden dinleyelim. Yani iki usta şu anda ne yapıyor?
Buyurun.
Birisi bayan, birisi bay.
Önce tavukları haşlıyoruz.
İsminizi?
Semra Çakmak.
Semra Hanım, buyurun anlatın.
Evet, tavukları önce haşlıyoruz. Haşladıktan sonra o tavukları didiyoruz, ayırıyoruz. Ondan sonra o suyun içine ayrı bir tencerede unu, sade unu kavuruyoruz.
Sade un kavuruyorsunuz.
Sadece un, yağsız ve şeysiz sadece unu kavuruyoruz.
Evet, sırasıyla baştan. Şimdi baştan çekemediğimize göre siz anlatın.
Evet. He. Evet, unu kavuruyoruz. Onu koyuyoruz. Ondan sonra tekrar bir tereyağıyla salçayı kavuruyoruz.
Çok güzel. Bak bu ayrıntıları yapmadın ustam.
Evet.
Biber ve domates salçası.
Ha.
Ha, biber ve domates salçasıyla tereyağıyla onu kavuruyoruz. Onu da ayrı koyuyoruz. Ondan sonra tavuk suyu kaynadıktan sonra ağır ağır önce unu, sonra salçalı suyu, en son tavuk etlerini içine döküyoruz.
Ha en sonunda yani emiştire emiştire yavaş yavaş kıvamını arttıra arttıra.
Evet, evet. Evet.
Yani bu hale geliyor. Bir de karıştır bakalım bacı ya.
Evet.
Sen bayağı iyi. Bu işleri iyi kapmışsın yani ustamızın elinden.
Evet.
Ustamız heyecanla bazı ayrıntıları atladı.
Ben atladı. Evet, ben dedeme dedemler yapıyordu. Biz dedemlerden biliyoruz.
Alo.
Sen Yozgatlısın esas. Neyse biz İç Anadolu sayalım.
Tamam.
Çok güzel, harika.
Ama biz ben dedemlere annemler yapardı.
Tarhana çorbasına benziyor yalnız bu.
Evet, tarhana çorbasına benziyor ama tarhana çorbasından biraz sıvı. Koyu değil, evet.
Sıvı biraz daha koyu değil yani.
Hamuruyla yeniyor.
Hamurunu da zaten gördük.
Evet. Evet.
Şuradan birisi bir yesin de bir görelim bakalım. Hadi servis edin. Bir de yiyelim de görelim. Bu hamurundan nasıl alınıp nasıl yeniliyor.
Ustalar bilir onlar yani baş olduğu için.
Usta bir anlat bakalım. Bu çorbası
Aha. Hamur, hamurunu da getir de.
Bir dakika.
hamurunla o ceza, cezayı kime verelim?
Benim ağzımı yaktıracaksınız şimdi.
Gel.
Buyurun. Yemesini biliyor musun hamuruyla?
Hayır, hiç bilmiyorum.
Tamam, bekle. Bak hamuruyla da böyle
Bak. Bu
Evet.
kaşığıyla alıyorsunuz.
hamurundan böyle alıyorsun.
Bunu alıyorsun. Hamurunu yutmuyorsunuz. Ama
Hamur
Hamuru
gelmiyorsunuz.
gelmeden
gelmeden direkt lup çekip.
Evet.
Evet.
Evet, böyle. Tekrar batırıp.
Evet, çok güzel. Buyur cezalı.
Ceza mi kaşık? Gel misin?
Cezalısın ya, cezalı yaptık seni.
Bir tane ye, iki tane yeme.
Kaşık vereyim mi?
Evet. <laughs> Sıra sizde.
Bravo. Bak.
Evet.
Öyle alıyorsun bak. Ha.
Çorba bat.
Çorbaya daldır.
Batırıyorsun. Evet. Şimdi
Direkt yut.
yutuyorsun. Evet, böyle yeniyor.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hiç yani çiğnemeden bravo, alkış.
Evet. Bu bağırsaklara çok iyi geliyor.
Sizlere çok teşekkür ederiz. Bağırsaklara.
Bağırsaklar evet temizliyor.
Neden bağ?
Bu hamuru
Sindirim sistemi, sindirim
Sindirim sistemi.
sindirim sistemi bağırsakları çok hareketlendiriyor ve temizliyor yani.
sistemine gayet iyi gelir.
Çok güzel. Bak bu, bu da ayrıntı.
Evet.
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 Unutmadığınız ayrıntıları söyleyin şimdi.
Acılı ve acısız olarak da yenilebilir.
He.
Gel.
Limonlu.
İstersen sirke ve limon koyabilirsin.
Limon.
Evet.
Ha.
Limon, sirke ve limon da koyabilirsin.
Koyulabilir. Evet.
Ha bak benim adamım burada işte.
Evet, Allah razı olsun.
Ben çekimdeyim.
Tamam, geçelim. Gel abi.
Çekiyorum işte. Oldu. Teşekkür ederiz.
Tüm Türkiye'ye selam.
Anlattı.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Yozgatlılardan.
Biz teşekkür ederiz.
Yozgatlar.
Çakma Yozgatlılardan.
Konyalılara selam.